E, merhabalar. E, benim adım Adham Muhammed. E, elektrik elektronik mühendisliği okuyorum. E, Teknoloji Fakültesindeyim. Bu ikinci staj. E, yaptığım firmada e, Keban Barajı. Tabii şimdi öncelikle e, yaptığım firma hakkında konuşacağım biraz. E, Keban Barajı Elazığ ilinin Keban ilçesinde Fırat Nehri üzerinde e, bin dokuz yüz altmış beş bin dokuz yüz yetmiş beş yılları arasında inşa edilmiş. E, tabii bu barajı elektrik enerjisi üretimi amaclı barajıdır. Yani tabii e, Türkiye'nin en e, önemli barajlardan o. E, çok faydalı. Yani Türkiye'ye çok faydalı ve gerçekten yani e, yani elektrik enerjisi üretimi. Şimdi e, ondan sonra su kanalı e, açılınca ne olacak? Tabii yoğun şekilde gelen suyun etkisiyle e, tonlarla birlikte ifade edilen türbinler dönmeye başlar. Bu hareket sayesinde sayesinde de elektrik enerjisi elde edilebilir. E, gördüğün gibi. Bir de e, mekanik enerji baraj e, yapısındaki e, şaft sayesinde jeneratöre bağlı olan türbin jeneratör içindeki elektromekanetlerini döndürür. Tabii kusura bakmayın hocam. E, ondan sonra e, hidroelektrik hidroelektrik e, santrallerde kullanılan türbin tipleri, tabii yani türbinler var. Şimdi adım adım anlatacağım tipleri. Birinci tip e, tipi e, aksiyon etki tipi türbinler. Bu tip türbinlerde e, akışkan çar, e, çaraklara veya kepçelere atmosfer basıncında girip atmosfer basıncında çıkmaktadır. Bu sebeple iç basınçlı türbinler olarak da adlandırılabilir. Aksiyon türbinleri yüksek güçlerde ve düşük akışkan hazırlarda daha çok tercih edilmelidir. Edilmektedir. Yani, yani. Tabii e, diğer tipleri var. Platon, Platon da var, Turgu da var, Banki da var türbinlerdir. Şimdi ikinci olan e, rekasyon tipi türbinler. Rekasyon tipi türbinler basıncın ve hareketli suyun etkisiyle kombine olarak elde edilen güçle çalışırlar.
Akışkan su türbinlerde bulunan bıçakların her birine çarparak hareket enerjisini artırır. Aynı düşü ve debi değerlerinde bu tipi türbinlerdir. Türbinler aksiyon tipi türbinlere göre daha hızlı dönerler. Ondan sonra tabi bu çok meşhur ee, bir türbin. Faraniz, Farance, Varanges ya da French türbinleri, yani Fransa'dan o. Hidro, hidro, hidroelektrik enerjisi üretmek için e, günümüz günümüzde e, kullanılan en yaygın ya, yaygın türbin çeşididir. Özellikle büyük ölçekli hidro, hidroelektrik, hidroelektrik santrallerde kullanılmaktadır. Bu türbinler çok faydalı, çok farklı hidrolik düşüşlerde ve su akış seviyelerinde kullanılabilen çok yönlü türbinler. Ondan sonra jeneratör hakkında konuşacağız biraz. Tabii e, jeneratör evlerde ve iş yerlerinde e, kesintisiz elektriğe ulaşabilmemiz için sahip olduğumuz önemli enstrümanlarından bir birdir, biridir. Genellikle, genellikle elektrik kesin, kesintilerinde devreye giren jeneratörlerin çalışma e, prensibi hareket enerjisinin türbinleri dönür, döndür, döndürerek elektrik enerjisi üretmektedir. Tabi transformatör da öğrendik biraz. Tabi zaten yani okulda öğrendik ve konuştuk. Transformatör ya da kısa adıyla trafo adayla adıyla trafo iki veya daha fazla elektrik devresini elektromanyetik indüksiyonla e, birbirine bağlayan bir elektrik aletidir. Bir elektrik devresinden diğer elektrik devresine enerjiyi elektromanyetik alan aracıyla nakleder. Transforma, transformatörler elektrik enerjisinin belirli gücünden, gücünde gerilim ve akım değerler, değerlerinde istenilen Değişimi yapan makinelerdir. Tabi e, bildiğiniz gibi trafo elektrik üretimi üretmek için çok önemlidir. Ee, tabi genel olarak transformatörler bir elektrik devresinde voltaj veya akım e, düşürmek veya yükseltmek için kullanılır. Tabi yani eğer mesela elektrik devresinde varsa ve voltaj, yani ondaki voltaj ya da akım düşürmek için ya da yükselmek e, yapmak istiyorsam o zaman transformatör e, kullanıyorum. Elektrik akımı iletiminde esas olarak voltajı yükseltme, yükseltmek için veya düşürmek için kullanılır. O da var. Ölçü aletlerinde özel transformatörler kullanılır. Tabi. Ve esas olarak transformatörler elektromanyetik indüksiyonla indüksiyon indüksiyonla enerjiyi bir devreden diğer devreye geçirirler. Tabi e, biraz daha e, türbinler hakkında konuştuk. Tabi osiloskop nedir? Osiloskop elektrik gerilimindeki zamanla bağlı olan değişimleri e, görebil görebiliriz tabi. Bu cihaz üzerinde görebiliriz. Ve e, şimdi bazı trafoları, yani birkaç çeşit çok önemlidir. Birinci olan akım trafoları. Tabi akım trafoları daha çok enerji kullanılmanın e, ölçümün, ölçümünde ve devre koruma sistemlerinde sıkça kullanıla, e, kullanılabilir. Akım trafoları akım dönüştürme oranı ile bilinir. Bilinir. Ve ikinci olan izi, izolasyon trafoları. İzolasyon trafolarından herhangi bir dönüşüm oranı bulunmaz. Ee, izolasyon trafosunun amacı elektrik devresinin iletken kullanmaya gerek olmadan bağlantısını sağlamaktadır. Bu sayede trafonun bir bölümünde arıza, arıza durumu söz konusu olursa Ve üçüncü olan oto trafolar. Tabi trafo çeşitlerinden sık kullanılanlarından biri ototrafolardır. Ototrafolar primer ve sekonder gerilimin aynı sargı üzerinde bulunduğu trafo tiplerindedir. Tek sargılı bir yapıya sahiptir. Ve dördüncü olan en son iç ihtiyaç gerilim trafoları. Bu tip trafolar genellikle elektrik dağıtım merkezlerinde kullanılır. Bu merkezin iç, içerisinde dağıtım trafosu bulunmaz. Bu nedenle iç ihtiyaç gerilim trafosuna gereksinim duyarlar. Tabii hocam bildiğiniz gibi e, koronavirüsü nedeniyle o yüzden bu kadar öğrendim orada. Çünkü e, çok zordu yani. E, çok teşekkürler. İyi günler hocam.